Yeni bir maceraya atılırken siz siz olun, kendinizin en iyi versiyonunu sunmaya hazır olduğunuzu herkese gösterin. Başlayalım mı?
Sen otelden misin?
Lakabım Isaac. Aşk gemisinden. Yakında çıkıyorum, bekle beni.
Gemide değiliz artık kardeş. Karadayız.
Çok güzel yakaladım. Yansıtma yapıyor şu an.
Herkesin bir fikri olmasından artık bunu aldım.
Kendimi
Kendimi kabul ediyorum.
kabul ediyorum. Uyumlanmayı hissediyor musun?
Metin yavrum, bu halini hiç beğenmiyorum.
Sana para vereyim, beni boğ.
Sen iyi bir insansın.
Güldürdün.
Siz mutlu musunuz bari? Bir tek ben mi başaramıyorum?
Metin abi. Önemseme. Toksik fikirler bunlar.
Şu bir gecede lütfen her şeyi çözemeyiz yani.
Bence ikimizi yakıştıranlar kafayı yemiş. Espri değil, gerçek.
Bence de.
Espri mi gerçek mi?
Ajda mı Sezen mi?
Benim nöbette olduğum yerde hiç kimse gemiyi terk edemez. Bir yanlış olduğu zaman beni biliyorsun.
Zahmetsiz şölen istiyorsunuz. Olmaz öyle şey.
Beni rahatsız etme!
Bakın nasıl ışıl ışıl bakıyor ve parlıyorsunuz.
Gecenin kahramanına.